Teknolojiden herkese merhaba arkadaşlar. E, bu videoda S yirmi üç Ultra ve S yirmi dört Ultra'yı tüm özellikler bakımından karşılaştıracağım. İkisinin arasında kaldıysanız, hangisini almalıyım diyorsanız bu video size sonunda hangisini alacağınızı kesin şekilde belirtecek. Öncelikle şunu söyleyeyim. S yirmi üç Ultra elli bin T L, S yirmi dört Ultra'da altmış ile altmış beş bin T L aldığınız yere göre değişiyor. Yani arada bir on beş bin T L'lik fiyat farkı var. Peki bu farka değer mi? Siz de bunu düşünüyorsanız, hangisini almalıyım diyorsanız bu video tam size göre, sonuna kadar izleyin. Şimdi S yirmi üç Ultra tasarım anlamında H bir, e, tasarım kullanıyordu ekranda. S yirmi dört Ultra'da bu kalktı. O yüzden sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığı vardı. sekiz nokta altı milimetre düştü. Hani bunlar elinize aldığında çok hissedeceğiniz bir şeyler değil. Zaten ağırlık bakımından arada sıfır virgül bir miligram var. E, ekran olarak da birebir aynılar. İkisini de ben zaten şu an S yirmi üç Ultra kullanıcısıyım. S yirmi dördü de, e, kullandım, test ettim. Ekran çözünürlüğü bakımından da birebir aynılar. Yenileme hızları yüz yirmi hertz, ikisi de aynı. Parlaklık, e, anlamında ise yirmi üç Ultra bin yedi yüz elli nit, e, yirmi dört Ultra iki bin beş yüz nit ve bu gerçekten güneş altında S yirmi dört Ultra hiçbir kayıp vermeden ekranı çok, e, güzel şekilde görmenizi, yazıları okumanızı sağlıyor. Bu anlamda önde. İşlemci anlamında, e, Qualcomm Snapdragon ikinci nesil kullanıyor S yirmi üç Ultra. yirmi dört Ultra'da bir üst serisi üçüncü nesil kullanılıyor. Bu aradaki farkı videonun sonunda, e, testler var. Testlerde göstereceğim. Arada ne kadar bir fark olduğunu oradan göreceksiniz. Şu anda sadece temel özellikleri gösteriyorum. E, yirmi üç Ultra sekiz ve on iki gigabayt, e, RAM ile geliyordu. yirmi dört Ultra direkt on iki gigabayt ile geliyor. E, depolamalar ikisi de aynı. iki yüz elli altı gigabayt ile başlıyor. bir terabayta kadar seçenekleri var. Ana kameralarımız ikisi de iki yüz megapiksel. Ultra geniş kameralarımız on iki megapiksel. Telefoto üç x on megapiksel. Bir farklılık var. Periskop kamera, yani on x on megapiksel S yirmi üç Ultra'da, e, S yirmi dört Ultra'da on x dijital olarak sunuyor. Fakat beş x var. beş x'te elli megapiksel. Yani beş x'te gerçekten hiçbir kayıp yaşamamış gibi, sanki bir x iki yüz megapiksel fotoğraf çeker gibi beş x'te elli megapiksel fotoğraf çekeceksiniz. Bu anlamda, e, daha üstün S yirmi dört Ultra ve çok iyi. Ön kameralarımız, e, ikisi de on iki megapiksel. E, video çekim anlamında sekiz K otuz F P S, e, S yirmi üç Ultra aslında sekiz K yirmi dört F P S, çoğu yerde otuz F P S diye geçiyor ama sekiz K yirmi dört F P S. S yirmi dört Ultra burada sekiz K otuz F P S çekiyor. İkisi de dört K altmış F P S olarak çekiyor. Bataryalar ikisi de aynı. İkisi de kırk beş watt, e, kablolu, on beş watt kablosuz şekilde.
Tabi Android on üçte geliyordu. S yirmi üç Ultra geçen senenin telefonu olduğu için S yirmi dört Ultra Android on dörtte geliyor. İkisi de aynı güncellemeleri alıyor. Bağlantı kısmında Wi-Fi ve Bluetooth bir sonraki nesil. Wi-Fi yediyi kullanıyor S yirmi dört Ultra ve Bluetooth beş nokta dördü kullanıyor. Ee, ikisi de Gorilla Glass Victus iki ile korunuyor ekranları. Ee, S yirmi dört Ultra'da biliyorsunuz titanyum çerçeveye, çerçeveye geçti. Bunda titanyum çerçeve, S yirmi üç Ultra'da alüminyum çerçeve kullanılıyor. Fakat titanyumun, e, sürekli soyulduğunu, karardığını bir sürü şikayetler geliyor. Bu konuda buna hassasiyet vermenizi, e, söyleyebilirim. Renk, renk seçeneklerine gelirsek siyah, krem, yeşil ve lavanta, siyah, krem, mavi ve yeşil olarak, e, bize sunuluyor. Dediğim gibi fiyat, e, kırk beş kırk sekiz bin T L'ye kadar alınabiliyor. altmış altmış beş bin T L'ye kadar da S yirmi dört Ultra alınabiliyor. Şimdi, e, bu ilk özelliklerde öne çıkanları şöyle bir göstermiş olayım. Dediğim gibi S yirmi dört Ultra'da iki bin beş yüz nit bir ekran parlaklığı sunarken S yirmi üç Ultra'da bin yedi yüz elli idi. Tabii ki Snapdragon sekiz nokta üç kullanıyor. Daha bir verimli. E, ve S yirmi dört Ultra'da elli megapiksel beş x, e, telefoto kullanılıyor. Bu gerçekten muazzam. Bunu söyleyebilirim. S yirmi dört titanyum ile daha çok, e, sağlam olduğu söyleniyor ama ben alüminyum çerçeveden yanayım kullanım açısından. Ve S yirmi dört Ultra'da Wi-Fi yedi en son Wi-Fi teknolojisi geliyor ve bu veri bağlantısını çok daha hızlı sağlıyor. Şimdi detaylı şekilde kameraları karşılaştıralım. Aslında bizim telefon alırken artık en büyük baktığımız yer kamera. Ve bunu ben detaylandırdım. Tüm özelliklerini yazdım. Size burada, e, bütün detaylarını göstereceğim. Şimdi ikisi de ana kamera olarak iki yüz megapiksel bir nokta yedi, e, diyafram açıklığına sahip optik görüntü sabitleyici kullanılan bir kamera kullanılıyor ana kamerada. E, ultra geniş kameramız yine aynı. yüz yirmi, e, derece görüş açısı ve on megapiksel f iki nokta iki diyafram sahip. Telefoto üç x, e, telefoto üç x kısmı yine aynı. on megapiksel f iki nokta dört optik görüntü sabitleyici bulunuyor. E, periskop kamerada yani on x kamerada S yirmi üç Ultra on megapiksel, e, f dört nokta dokuz diyafram optik görüntü sabitleyici bulunuyor. E, S yirmi dört Ultra'da on x yok, beş x var ve elli megapiksel bir, e, kameraya sahip. Onda da optik görüntü sabitleyici var. Buraya yazmayı unutmuşum. Dediğim gibi birinde on megapiksel on x var. S yirmi dört Ultra'da beş megapiksel, beş x var fakat elli megapiksel, yani beş, beş x çektiğiniz görüntüyü bir x'te çeker gibi çok aşırı derecede net çekiyorsunuz. Bunu ben deneyimledim. Ha, S yirmi dört Ultra'nın on x'i de gayet çok yeterli. Ama aradaki biri on megapiksel, biri elli megapiksel. Bu eğer bun, bununla ilgili bir çok çekim yapıyorsanız bu sizin için bir Gerçekten, e, tercih sebebi olabilir. Şimdi ön kameramız ikisi de aynı. on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Ve ikisi de sekiz K ve dört K video çekiyor ön kameraları zaten. E, bayağı iyi. Optik zoom'a geldiğimizde üç x, e, yakınlaştırma, ikisinde de üç x yakınlaştırma var. Dijital anlamında ikisi de yüz x'e kadar çekebiliyor. Zaten, e, YouTube kanalında S yirmi üç Ultra'nın kamera incelemesi var. Orada yüz x'i ne kadar net çektiği, yani yüz x diyorsunuz. Ne kadar, e, çektiğiniz görüntü çok uzakta olsa bile ne kadar iyi netlediğini gösteriyorsunuz. Zaten bu yüz x'te, e, bir A I kullanıyor. Yani yapay zeka ile destekliyor. Görüntüyü daha düzgün hale getiriyor ve kaybı daha çok azaltıyor. E, S yirmi dört Ultra'da biliyorsunuz kamerasında yapay zeka var. Bu S yirmi üç Ultra'ya da geldi güncellemeyle. Yani ikisinin arasında bir yapay zeka anlamında hiçbir fark yok. E, gece çekimlerinde S yirmi dört Ultra tabii ki bir yüzde on fazla performans veriyor diyebiliriz. Yeni nesil telefon bir, bir sene, bir sene sonra çıkmış. Bu olması gereken bir fark zaten. İkisi de H D R onu destekliyor. Video sabitlemede süper sabit vid-, video. Makro çekim. İkisinde de makro çekim zaten. E, makro çekim yaparken ayrı bir ayarı yok. üç x ve beş x veya on x işte telefonun özelliğine göre onunla net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Hani ayar-, ayarlarda, kamera ayarlarında makro çekim modu yok. Zaten bir obje üç x veya beş x yakınlaştırdığın zaman makroya geçiyor. Ve bunu çok net, çok güzel şekilde çekebiliyor. İkisinde de yüz tanıma özelliği var. E, portre, gece, pro, yavaş çekim ve süper gece modları bulunuyor ikisinde de. İkisinde de otomatik odaklama için, e, birçok otofokus, e, dual piksel uygulamaları, yani dual piksel özellikleri içinde var. İkisinde de renk sıcaklığı ve kontrastı siz ayarlayabiliyorsunuz. Yapay zeka dediğim gibi S yirmi dört Ultra'da biraz daha gelişmiş. Fakat S yirmi üç Ultra'da bütün yapay zeka özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bunun için de ayrı bir video yapacağım zaten. Kamerada önümüze çok çıkabilecek en büyük detaylardan biri bu beş x elli megapiksel diyebiliriz yani. Arada o kadar çok büyük bir fark yok. Yani yirmi üç Ultra'dan yirmi dört Ultra'ya zaten geçilmez. İlk defa alacaksanız bu videoyu izleyerek zaten alabilirsiniz ama kamera anlamında çok büyük bir yenilik, çok büyük farklılıklar gelmiş değil. Şimdi dediğim gibi, e, burada daha detaylı şekilde yazdım. Hani periskop kamerada dediğimiz gibi S yirmi üç Ultra on x yapıyor. S yirmi dört Ultra beş x yapıyor. Biri on megapikselle, biri elli megapikselle yapıyor. İkisi de iki yüz megapiksel kullanıyor. Sadece S yirmi dört Ultra'nın sensörleri daha yeni. Gece modunda S yirmi dört Ultra biraz daha iyi. Ee, bir tık daha, e, daha net görüntü sağlayabiliyor bize. İkisi de video çekiminde zaten en, e, sekiz K otuz F P S dedik, biri de sekiz K yirmi dört F P S dedik. sekiz K'da S yirmi dört Ultra biraz daha iyi fakat sekiz K'yı neredeyse kullanmıyoruz. Yani sekiz K'yı destekleyen televizyon, e, da kullanmıyorum ben. Yani kullananlar tabii ki de vardır ama sekiz K ile yayın yapabilecek herhangi bir donanım şu anda her şey sekiz K değil. Yani YouTube'da sekiz K video izlemiyoruz. sekiz K'yı çekip birimize göndermiyoruz. Bu biraz işin, e, e, artık fazlası diyebilirim yani. dört K altmış F P S'te zaten ikisi de aynı bir video performansını sunuyor. Şimdi size burada, e, oyun performansı, işte pil ömrü gibi bir sürü her şeyi araştırdım. Hepsini, e, sizlere sunacağım arkadaşlar. Bütün performans testlerini sunacağım. Şimdi, e, tek ve çoklu çekirdek işlemci testlerinde Snapdragon, e, üçüncü, sekiz, e, Snapdragon sekiz üçüncü nesil doksan bir puan, Snapdragon sekiz ikinci nesil yetmiş üç puan almış. Gördüğünüz gibi arada bir yüzde on beşlik bir fark var yani. Oyun performansında, e, Snapdragon sekiz nokta üç doksan altı, sekize iki seksen iki almış. Pil ömrü neredeyse birebir aynı, yani doksan bir doksan bir almış. E, gördüğünüz gibi bütün, e, genel çip puanında da arada bir yüzde onluk fark var. Yani bu olmak zorunda. Biri bir alt nesil, biri bir üst nesil. Ama aradaki bu on beş veya yirmi binlik fiyat farkı buna değer mi? İşte size bunu burada gösteriyorum. E, burada hepsini size sunuyorum arkadaşlar. Bu Snapdragon sekiz Gen üçün fark, e, artıları neler dediğimizde dört megabayt daha büyük L üç ön belleğe sahiptir diyor. E, işte, e, G P U frekansı yüzde otuz üç daha fazla. İşte burada AnTuTu puanı birinin işte iki bin elli sekiz, birinin beş yüz elli K fazla yani aradaki puan. E, komut mimarisi daha iyi diyor. Tabii ki bunlar olmak zorunda ama yani arada çok büyük dağlar yok. Onu söyleyeyim. Aldığı puanları görüyorsunuz zaten. E, şu an AnTuTu puanlarını görüyorsunuz. İşlemci, grafik işlemcisi, hafıza, kullanım düğünü ve toplam puan olarak önümüze çıkıyor. Arada bir yüzde on beşlik bir fark var, çok rahat. Ee, burada da Geekbench altı skorlarını göreceksiniz. Tek çekirdek, çoklu çekirdek skorlarını. Ee, tek çekirdekte yüzde on daha önde. Snapdragon sekiz Gen üç, e, çoklu çekirdekte yüzde otuz sekiz daha önde. Şöyle üç D Mark testlerine baktığımızda yüzde otuz yedilik bir arada fark görüyorsunuz. Grafik testinde biri yüz iki alırken biri yetmiş dört F P S almış.
E, biri Adreno yedi yüz elli kullanıyor. E, biri Adreno yedi yüz kırk kullanılıyor. Aradaki G P U frekansının farkını da görüyorsunuz. E, zaten DirectX, e, DirectX sürümü ve OpenCL sürümleri aynı. Ama biri, e, G P U bakımından, yani bakımından Adreno yedi yüz elli, biri yedi yüz kırk bir sonraki nesili kullandığı için bu farklar çok da normal. Bellek türünde, e, L P D D R beş X kullanıyor. İkisi de bellek frekansında, e, biraz daha önde. İkisinin de maksimum boyutu yirmi dört gigabayt. Bağlantı anlamında, e, dediğim gibi burada görebiliyorsunuz hepsini. E, bu videoda size demek isteyeceğim, eğer ilk defa bu cihazı alıyorsanız, e, S yirmi dört Ultra tabii ki alabilirsiniz. Ama ben o on beş yirmi bin T L'lik farkı vermek istemiyorum. Hani S yirmi üç Ultra zaten benim, e, yani şu anda kendi kullandığım bir cihaz. Çok memnunum. E, te-, telefoto anlamında bence on x beş x'ten daha iyi. Hani on x yakınlaştırmayı, e, neden dijital olarak yapayım? S yirmi üç Ultra'da bu varken. Tabii beş x elli megapiksel olarak daha iyi ama kameralar ana hat bakımından aynı. Ekranlar aynı. Sadece bir işlemci farkı var. O da bence o on beş bin yirmi T L'ye, yani aradaki on beş yirmi bin T L'lik farka değmez. Sadece yani arada üç nesil fark yok. Sadece biri Snapdragon sekiz nokta iki gen, biri sekiz nokta üç gen. Benim tercihim S yirmi üç Ultra olur. Ha, yirmi beş Ultra'yı bekleyip alırsanız tabii ki yirmi beş Ultra olur ama aradaki fiyat farkı daha artacaktır. Ama bence şu ikisini hali hazırda S yirmi üç Ultra'yı almak bana göre daha mantıklı. Ee, abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. S yirmi üç Ultra kamera inceleme videosu da zaten YouTube kanalımda. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.